Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Lütfen rahatsız. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen rahatsız olmayın. Sizin zaten hiç istifinizi bozasınız yok dayım. Nasılsınız? Bu nedir yazın sıcağında başınızdaki?
Bunlar Müslümanların ilk defa yapmış olduğu bu bir külahtır.
Kaç yıllık o?
Var 5-6 sene.
Çok eskiymiş. Ben yani 150 sene falan zannettim onu ama. <laughs> Siz yani nesiniz?
Çerkez, Kabartay.
Gabartay ne?
Kabartay.
Ben size doğuşu şit desem anlar mısınız beni?
Evet anlarım.
Nece o?
Asas o Kabartay onlardan değil. Yalnız bizimki Kafkasya'dan gelmiş.
Çerkezce farklı mı?
Farklı. Onlar lisanları ayrı.
Doğuşu şit. Doğuşu. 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 Yani öyle onu öğrendik biz Eskişehir'deki Çerkez abilerimizden. De. Buyurun.
Abzeh o Eskişehir'de olanlar Abzeh.
Abzah.
Ha.
Siz?
Biz Kabardey.
Kabarday. Onlar ama büyüklere tamatay diyorlar. Doğru mu? Temete. Tamete.
Tamam.
Esas tamade kim? Selamünaleyküm. Tamade.
Aleykümselam. Hoş geldin. Estağfurullah.
Bu tamadeler de yaşlı maçlı oluyor ama güçlü oluyorlar be.
Çok yaşa.
Sıkıysa elini öp. Harçlık istemem, istemem.
Evet.
Harçlık istemem. Bu Çerkezlerde en yaşlı tamade oluyor değil mi?
Ha. Tabii tabii. İşte yani yaşa göre de değil.
Yaşa göre yani.
İcabında bilgili olan ya yakıştıran mesela.
Yani bir nevi lider, onun sözünden çıkılmaz.
Şeyler. Ha. Ha.
Buraya niye toplandık?
Buraya düğün için, bir hayırlı iş için toplandık.
Kim evleniyor?
Hacı'nın oğlu.
Sizin oğlunuz evleniyor.
Ha.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Gelin nerede?
Gelin de Kayseri'de.
Kayseri'den gelecek. Bulamadınız mı köyden, yakından bir yerden?
Yok yok.
Nasıl aradınız mı ki burada? Yok yok diyorsun da dayı.
Ya belki aradık, belki bulamadık neyse.
Ya da çocuğun gönlü.
Nasip oradaymış.
Niye toplandınız? Sizden izin mi alıyorlar?
Hayırlı. İzini kendi aramızda ya. İzin alıp da ne izin alacak?
Tamade dedi ki ben bu düğüne izin vermiyorum dedi. Ne olur, bozulur mu düğün?
Bozulmaz, bozulmaz. İzin, o düğün bozulur düğün. Hayırlı iş bozulur icabında doğruysa bozulur.
Bozulur. Yani siz hayır ben bu düğünün olmasını istemiyorum dediniz. Bu düğün yapılabilir mi?
Ya sözü doğruysa herkes kabul eder, bozulur.
Soralım.
Ha.
Tamade düğünü istemedi. Bu düğün olmaz dedi. Bozulur mu o düğün?
Bozulmaz.
Bozulur.
Bozulmaz. Niye?
Ha.
Bozulmaz yaparlar. Niye bozulsun?
Ben ne anladım o zaman tamadelikten?
Hayır, hayır, hayır.
Yetkisiz başbakan gibi bir şey.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Siz yetkilerinizi kullanamamışsınız.
Yetki.
<laughs> Bize daha sorulmadı ki.
Sorulmadı mı daha?
<laughs> Yok, daha sorulmadı.
Ha, sorunca söyleyeceğiz. Siz yetkinizi birine mi devrettiniz?
Evet, tabii. Tabii.
Düğün sahibi sayılır. Onun için o tamade seçmedik.
Şimdi ben düğün sahibi olduğum için evet, emmi.
Yani akrabalık olduğu için. Rahat mı?
Tabii.
Koltuk diyorum, rahat mı liderlik koltuğu?
Rahat rahat.
Rahat değil mi?
Tabii tabii.
İnsanın pek kalkası gelmez.
Tabii. Koltuk da rahat, sofra da iyi oluyor.
Oh, bir el yağda, öbür el ki görüyoruz balda.
<laughs> O da ya. Çay, şeker ha.
Düğün temedesine bir soralım. Nasılsınız Sayın Temede?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sizi neden düğün temedesi yaptılar?
Şimdi büyükler
Yani düğün temedesi olmanın bir özelliği var mı? Mesela para mı gelinden çok takıyı siz mi takacaksınız da?
yok, büyüklerimiz birisini görevlendirir.
Düğün temedesi olarak.
Tamade olarak birisini görevlendirir.
Tamam. Peki siz yetkinizi başka birine devredebilir misiniz?
Yok, devredemeyim. Herhangi bir olay olursa, mecburiyet karşısında olursa, yani düğüne gidemeyecek olursam bildiririm, ona göre birini seçerler.
Olur. Seçecek bir şey yok.
Görevlendirilir yani.
Siz yetkinizi devrettiniz.
Devredersem o zaman seçilir. Birine görevlendirilir yani.
Seçildi dahi. Seçildi de. Önemli olan masaya yumruğu vurmak değil mi?
Birisini tabi.
Bundan kelli düğün temedesi benim.
<laughs> Yok, öyle olamazsın.
Var mı itiraz olan? Efendim? Var itirazım.
Var, itiraz olur.
Niye?
Öyle kalkıp da masaya vurmayla tamade olamaz.
Çok özür dilerim. Ne kadar cici bir masa. Affedersiniz. Saygısızlığımı hoş görün. Adetleri bilmem. Düğün temedesi benim. Seçer misiniz beni? Kabul edenler?
Yok, benim de diyemezsiniz. Benim de diyemezsiniz. Büyükler kendi aralarında danışırlar, bakarlar, derler ki biz bunu görev layık görürüz derler. Onu seçerler.
Ya abicim bir 15 dakikalığına bari bizi devret. 15 dakika. 15 dakika sonra gene ne şey koltukmuş bu nasıl?
Salondan çıkmamak şartıyla 15 dakikalık devir ediyorum sana.
Ya 15 dakika krallık krallıktır.
He, 15 dakika verek sana.
Bu oda içerisinde benim yetkim değil mi?
Bu oda içerisinde tabii.
Tamam, çıkışta tanımıyorum beni.
Çıkışta bitti, görevin bitiyor oradan dışarı çıkmaya.
Güzel. Şimdi ben TMT miyim?
Sen tamadasın şimdi. Yap.
Her şey bana sorulacak.
Her şey sana sorulacak.
Şimdi benim bir rahat oturmam lazım. Müsaade eder misin dayıcım benim? Öyle tekli koltuğa oturmuş. Temel de gelmiş buraya. Çay arzu eden var mı? Halef, istiyor mu çay? Senin zamanında çok zulmettin sen bize. Ağzımızı bile açık söylemedik sana ama az süründürmedin bizi yani. Senin iktidarın döneminde. Allah nasip eder. İntikam. Estağfurullah, öyle intikam duyguları. Hakikaten. Teşekkür ederim Nadir. Kapının orada bekle. Heh. Yengen ararsa temedelik yaptığımı fazla uzatmamasını lazım görürsem onu arayacağımı söyle. Eve gidince bizim temeldelik bitmiş olacak değil mi? Ben ararım onu, çok sevdiğimi de söylersin.
Evet, nedir mesele? 15 dakikalık temeldelik temeldeliktir. Temelliye soracağınız, danışacağınız, izin alacağınız bir şey yok mudur?
Ne soracak ki? Sen yarın mesela gelinci giderken gençlerde çılgınlık yapanlar olur. Biraz çapkınlık yapan olur. Bunları idare edersin.
Şoray Bey yok. Şoray Bey temelde.
Ama da.
Lütfen dışarı, lütfen. Lütfen. Düğün sahibisin, müğün sahibisin. Ve Şoray Bey, Moray Bu ne? Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? 1000 yıllık geleneği mi bozacaksınız? Bir TMD'ye Şoray Bey nerede dediği nerede duyulmuş? Düğün sahibi nerede?
Düğün sahibi kovdunuz dışarı.
Düğün sahibini mi kovdum ben?
Ya.
Hay dilimi eşek arıları. İsmi nedir?
Yusuf, Hacı Yusuf.
Hacı Yusuf abi. Tamam Hacı Yusuf Bey.
Şimdi
Hacı Yusuf Bey. Nasıl ciddiye almış bizim TMD'liyi? Köyü terk etmiş ya. Az önce biraz sert çıkmış olabilirim. Biraz yorgunum. Atımı da tam tımarlamamışlar. Biraz seyse de kırıldım. Arkanalı da düşmüş. Çok da severim o beygiri biliyorsun.
Ben de küstüm, ağlıyordum orada.
Duydum, haber verdiler bana. Önce affet. Kusura bakma.
Estağfurullah.
Kırdıysam özür dilerim. Şurada kaldı 3,5 dakikalık TMD'lik.
Teşekkür ederim.
Bu düğünün olabilmesi için TMD'nin izin vermesi gerekiyor. Yanılıyor muyum?
Yok.
İzin vermem için bir tane binek at istiyorum.
Hı?
Binek at.
At nerede bileyim? Bu iki kazada yok at.
İki kazada yoksa gidersiniz öbür ilden mi bulacaksınız artık, yurt dışından mı getireceksiniz? Yoksa bu düğün yatar. Kusura bakma. Gelin Kayseri'de kalır. Senin oğlan da her pastırma gördüğünde gelinim gelin at olmazsa bu iş biter.
at olmazsa gelin gelmez diyor. At üzerine gelecek.
Söyleyeyim. Ama istifa ediyorum ben ya. İstifa ediyorum. Gel dayım sen. Kim vardı bu? Kim oturuyordu burada? Ben rahatım. Bu ne ya? Aslında normalde o işin yetkilisini beğenmezsiniz. Çok eleştirirsiniz. Ben daha iyi yaparım dersiniz. Fakat alırsınız, yüzünüze gözünüze bulaştırırsınız. Hayırlı akşamlar. Düğünde görüşeceğiz inşallah. Selamet. Kahramanmaraş Göksun Kamışçık köyünde dediler ki bir Çerkez düğünü var. Davul zurna yok. Bu arkadaşlar ya işte sevilmek başka bir şey. Ve ayaklarda karşı. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş bulduk. Benim bekliyorsunuz.
Sizi beklemiyoruz. Sizi bekliyoruz. Ne münasebet canım, sizi beklemiyoruz.
Pardon.
Siz nereden çıktınız?
Biz davul zurna hani muhtar Şoray Uzun köye hoş geldiniz.
Biz Saraycık köyünden gelecek
Yok mu öyle şeyler?
nişana nikaha gelecekleri bekliyoruz.
Nişan var şimdi.
Nişan var, nikah var.
Siz niye bekliyorsunuz?
Onları beklerken siz çıktınız ama neyse.
Karşılayacağız onu.
Oğlum gideyim ben ya, tamam.
Yok.
Yok yok giderim ya. Giderim. Giderim abicim. Allah Allah.
Abiye biraz yemek verin, çay da verin. Az bir şey yiyebilir.
Acı bir kahve verin oradan. Verecekler zaten biraz sonra.
Yok canım, yemek memek yemeyeceğim. Bekliyorsanız beraber bekleriz. Ne yapalım? Her yerde de davul zurnayla kar... Geldiler mi? Bunlar mı? Doğru mu? Arabanın önünü kesince bahşiş veriyorlar mı? Vermezler. Hoş gelmişsiniz. Ha? Öyle yolumuz düştü, dolaşıyoruz. Her yerde bir TMD yetki kargaşası var ama.
Tamadeyi bulmadan adım atamazlar.
Öyle mi?
Tamade önce şey olacak yani burada. Kimse.
Siz misiniz?
Benim.
Hayır, siz olmadan adım atamıyoruz da o bakımdan yani.
Ha, buyurun.
Atalım buyurun.
Müsaadeniz olur mu?
Ya ne demek, nasıl laf o? TMD sizsiniz. Hanımların TMD'si yok değil mi?
Hepsimiz vardır.
Bekar TMD mi?
Hı hı.
Sevilay Hanım.
Thamademiz bu, bekar thamademiz.
Bekarların.
Evet.
Siz bekar mısınız?
Bekarım, evet.
En yaşlı bekara mı TMD yapıyorlar? Bir bayana ben böyle bir şey... Nasıl sordum ben bunu? Nasıl sordum? Efendim?
En güzel ve en şık bayanı
yapıyor. Tamam diye böyle dediyseniz o zaman size bir dava düşer herhalde.
Dava düşürmesi ne demek TMD'nin?
Tamade'nin ceza vereceğiz size o zaman.
Bana ceza.
Evet.
Ne yaptım, ne dedim ki?
Cezayı da bizim büyüklerimiz belirleyecek, ona göre siz çekeceksiniz cezayı.
Ablacığım ne dedik ceza yedik daha dakika bir. hemen.
Vallahi Bilmiyorum.
Yaşlı dediniz, evet. Yani niye?
Hayır, bekarlar içerisindeki en yaşlı en fazla 21 yaşındadır canım yani. Ne var ki?
Ama yine de onu diyemezsiniz bence.
Siz de TMD'nin herhalde hukuk danışmanı değil mi?
Evet.
Bu şey vardı, bu nedir?
O geline...
Ne taşıdığınızı bilmiyorsunuz.
Yok, çikolata
Ha, TMD'yi çağırın, bunu söylediğim için yine bana ceza versin. Taşıdığı şeyi bilmeyen hanımefendi, cezayı yiyen ben. Nedir bu?
Çikolata.
İnanmıyorum. Bunu TMD'ye sorduktan sonra mı söyledi? Görünmüyor mu buradan?
İzin almadan konuşamıyoruz biz.
Ciddi mi?
Evet.
Hediyeyi sorabilir miyiz küçük hanıma?
Vallahi ne soracağınıza bağlı.
Hediyeyi soracağız, ne var ne yok içinde diye.
Tabii sorabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bu arkadaş çekim yapabilir mi?
Yapsın abi.
Ne çekeceğine bağlıysa kasetleri verelim. Siz Can Birindizi rolünde izleyin onları önce ne oluyor ne bitiyor diye.
Tabii ki önce bir montajlamamız lazım bizim, kısım kısım artık. Bakacağız.
Boşa bekar kalmamışsınız hanım siz.
Teşekkür ederim.
Hiç kusura bakma. Bu pabuç dille biraz da zor.
Teşekkür ederim.
Kaynana adaylar hepsi gördü, amma çene var dedi. Sen daha çok bekar temedeliği yaparsın. Ha ha. Neyse cezamı öderim ben. Yeter be, bir yere kadar be. Efendim?
Ödeyeceksiniz zaten cezanızı.
Evet. Hukuk danışmanı ve cellat hanımefendi.
Tabii. Tabii hiç şansınız yok.
Bütün kadro beraber. Kırbaç nerede?
Hiç şans.
Kırbaç hemen Ne?
Kırbaç değil. Artık büyüklere haber vereceğiz.
Ne yapa Eyüp? Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş gördük, hoş gördük. Sizin görev ama burada durup hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yorulmuşsundur, ben yapayım abla o görevi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun yukarı, hoş geldiniz.
Evet. Güzellik.
Hayırdır, ne bekliyorsun?
Tıraş olacağız büyük ihtimalle.
Şimdi şagırt. Gelen grubun şagırtı bu.
Buyurun.
Şagırt.
Çöm çöm.
Çöktüm, çömdüm.
Ne bu, ne bu?
Şagırt.
Şagırt ne?
Şagırt. Bu tamadelere hizmet eden damadın en yakın akrabası bu, kardeşi.
Amele.
Aynen öyle.
Amele.
Amele.
İşin yoksa ne? Kumele. En yakın mısınız siz de?
En yakını olarak.
Tamam, o ne?
Güneş arkadan geliyor, yüzü parlıyor, pudra sürelim mi diye bekliyorum ben.
Makyaj mı yapacaksınız? Çekim için.
Çekim için.
Tabii tabii, profesyonel çalışıyorum tabii artık. Nasıl diyor? Make-up artık o kreatif düşünce şeye de köylere kadar gelmiş. Bundan sonra Anadolu gezi programlarında ekrana çıkacak abilerimiz, ablalar zaten makyaj yapıyorlar da abilerin de özellikle parlayan Zinedine Zidane bölümleri artık ekranda projektör vazifesi yapmayacak.
evet.
Evet, makyaj malzemeleri geldi. Pudra mı süreceğiz?
Pudra parlamasın.
Pudramız ve makyaj fırçamızla beraber. Üstadım direkt şey yapabilirsiniz yani buradan daha rahat sürülebilir diye düşünüyorum. Evet. O parlayan yerler biraz pudra olsun ki. Evet. Malum gerek güneşten sizin affedersin kafa deriniz soyulmuyor. Çöktün sen be. Kaşlar kirpikler beyazlamış be.
Nasıl şimdi daha güzel görünüyor mu?
Olur mu? İki damla su üstünde hamur açacağız. Nasıl olsa şey hazır.
Unumuz hazır.
Un hazır.
Şimdi bu çok yoruluyor diye bizim kızlar buna kahve getirdiler. Biraz dinlensin, istirahat etsin.
Kahve iyi olur vallahi, ben de isterim. Ben de isterim. Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin sizin. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Afiyet olsun.
Sağ olun. Bu ne ya?
Bugüne kadar pek çok kahve içtik.
Evet.
Cappuccino, espresso, işte ne bileyim, sütlü kahve, Türk kahvesi, işte Brezilya kahvesi vesaire. Bu iğrenç şey nedir bu?
Buna iğrenç diyemezsiniz başta.
Dedim. Dedim aha bak bir daha dedim.
Dediniz mi? O zaman şimdi büyük fincanla getirecekler size.
İğrenç. Hayır hayır, çok güzel bir şey.
<laughs> Ya.
Ve hayatımda ben bu kadar leziz bir kahve içmedim, içmem de. Hatta çap çap çap. Nedir? Yeşe! <laughs> Aman ne? Helal Adanalı Celalli. Yaşa.
Peki.
Evet, kahveyle de güzel olmuş umbe.
Evet.
Nedir bu karışımı? Ne?
Bunun karışımı bu çok özel.
Özel.
Evet.
Tarifini alabilir miyiz acaba?
Tarifini veremeyiz.
Gıcık olduğumuz misafirlerimize verelim.
Bize özel. Hayır, bu çok özel misafirler içindir yani şu anda.
Şimdi benim aromasından anladığım kadarıyla kahve olduğu iddia edilen birkaç gram bir şey var. Ondan sonra bol karabiber, değil mi?
Evet.
Bol acı, acı.
Evet. Biraz daha için isterseniz bitireceksiniz zaten bu fincanı.
Bu fincan bitecek.
Oğlum.
Bitirmezseniz pahalıya mal olur.
Bunu içmedim ne olur?
Valla cüzdanınızı boşaltırız.
Cüzdan boşalır.
Evet.
Hatır için çiğ tavuk yedik. Cüzdan içinde bu kahve oldu.
Yani
Gülme!
nakit, kredi kartı fark etmez değil mi kızlar?
Gülme. Kredi kartı da mı geçiyor sizde?
Kızlara düşecek.
Evet.
Tabii kesinlikle. Kızlara düşecek bu paralar. Kızlar gönüllerince harcayacaklar.
Kendi ellerimizle yaptık, sevgimizi kattık ve siz
Nenizi kattınız, nenizi kattınız?
sevgimizi kattık, kendi ellerimizle yaptık ve size yaptınız.
Çok özel bir kahve.
Sizin sevdanız harbi kara sevda da değil, acı sevda ya.
Özellik kırıldık yani.
Buralarda yar seven mutlaka verem olur.
Ayrıyeten bir özelliği daha var.
Nedir?
Saç çıkartır.
Saç çıkartıyor bu kahve.
<laughs> Kellere. Ha, içemiyorsanız da yani sürebilirsiniz.
Ya üstümüze dökme gibi bir şey yok herhalde.
Ha, yanlış yere püskürdünüz.
Yok yok.
Hani size de
Tabii tabii tabii. Ya kardeşim. Otur. Saç çıkartıyormuş ya.
Ya bırak Allah'ını seversen bunu.
Var ya iki tane tüy ağaç gibi oldu. Ağaç ağaç. Efendim un, acı biberli kahve. İnanın saçlara birebir. Bunu bak bir tane kel var mı arada? Hiç kel yok.
var.
İçmiyorum ya. Neyse cezam veririm. İğrenç bir şey bu. Kahve acıydı ya. <laughs> Ya düzgün bir şey yok mudur burada? Yalnız tuzlu su, bilmem hanımlar bilirler, kirlenmiş çamaşırlara birebirdir.
Çağırın.
İnanın sakız gibi oldu bu gömlek. Bembeyaz oldu. Bir ceza meza ödüyor mu arkadaşım? Kahveyi beğenmedi.
Şey tabii kahveyi içmedi, döktü.
Kahveyi içiyorum abi,
Döktü,
Yani bu büyük bir
içiyorum.
döktü, döktü.
zahmetle hazırlandı.
Kesinlikle döktü.
Kızlarımız tarafından yapıldı.
Burada kahve duruyor burada.
İç onu da hadi bitir de cezadan kurtul. Abicim ya içeceksin ya o saç çıkaracak. Tercih senin Özkan abi.
Sen içemedin, ben nasıl içeceğim?
Ya ben içtim içebildiğim kadarıyla. Oh.
Ben cezama razıyım ya, bu içilmez ya.
Ben de cezama razıyım. Evet neyse cezamız ödeyelim. Kesin cezamızı. Islak para kabul ediyorsunuz mu ıslak para? Olur olur olur. Olur olur. Buyur Özkan abi.
Gel Özkan abicim, yeni maceralara yelken açalım. Yalnız var ya, saçın çıkarsa var ya, biz bunu ne pazarlarız biliyor musun Özkan abi? Sen ne diyorsun? Buyur. Ne?
Ayakkabımı arıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ayakkabımı arıyorum.
Bana mı soruyorsun ayakkabını?
Karşıma sen çıktın, sana soracağım.
Bana mı teslim etsin ayakkabını?
Bilmiyorum, buraya bıraktım.
Nereye?
Karşıma ayakkabı lafını duyunca sen çıktın karşıma.
En son nereye bak?
Bu işte senin sorumluluğun vardır o zaman.
Ne bileyim öyle bir şey arıyordum ben, bir şeyler sordum. Yok canım, benim ne alakam var? Ayakkabıcı mıyım ben?
Kimin var?
Kimin var?
Ya sen misafirsin diye kızlar aldı, onu boyayacaklar.
Bu işte benim ayakkabı konusunda.
Orada boyuyorlar. Sen endişe etme, gel
Ha,
Ha, ayakkabını boyuyorlarmış ya.
otur.
boyanacaksa o ayrı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Arkadaş ayakkabısını İsim neydi senin?
Sağ olun.
Vedat.
Vedat ayakkabısı kaybetmişti. Bu mu senin ayakkabıların?
Benim ayakkabılar bunlar.
İğrenç bunlar ya.
Bunlar iyi. Yok.
Güzelleştiriyoruz biz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Güzelleştirelim ayakkabısını. Çok çirkin bir ayakkabı giymiş, boyatmamış. Biz de süslemesini yapıyoruz, boyuyoruz.
Kokudan anladığım kadarıyla floritli, yani diş macunu üzerine bitkiler.
Evet.
Doğal bitkiler mi?
Evet.
Ha, bunu giyecek.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Zeki Müren'in sahne ayakkabıları gibi çıkacak, öyle mi?
Nasıl buldunuz?
Muazzam. Ben böyle kübik, böyle sürrealist, efendi cazıma söyleyeyim, böyle dadaist bir yaklaşım görmedim yani.
Kekliği düz ovada avladım.
Ayakkabılar kokuyorsa bugüne kadar içine hep sprey sıktık. Halbuki mis gibi.
Tabii bir de macunlu sulu denemek lazım.
Nasıl ki ağzımıza nane kokusu bir ferahlık veriyor, ayaklarımıza da herhalde bir ferahlık verecektir diye düşünüyorum.
Amanin!
Ah işte nefes gibi ayaklarınız ferah fahur kokuyorlar. Buyurun giyin ayakkabınızı. Vedat'cığım bu kıyamı da unutma, bir ücreti var değil mi efendim bunun? Giyerken bir efekt çıkacak pıçk diye.
Hayır.
O artık olur.
Kısmet.
Demek ki ayak işte bak böyle havalı havalı yürüyecek.
Yani.
Fıç fıç. Ve havalı bir şey verdik sana. Hava yastıklı ayakkabı.
Yani.
Buyur Vedat'cığım.
Evet.
Evet.
Bir deneyelim.
Ne demek deneyim giyeceğim?
Deneyelim. Oluyor mu?
Evet, efekt.
Mendil veren mi? Mendil ayrılık derler, kendim gelen mi?
Ayakkabıyı çıkartabilir misiniz lütfen? Ayakkabınızı lütfen çıkartın.
Bir de bu görüntüyü mü verelim? Tamam.
Çıkartalım lütfen. Şöyle toynağınızı da bir gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi ne çorap kokusu, ne ayakkabı kokusu.
Ata benziyor muyum? Bir bakar mısınız? He?
Buyur kokla. Gel abi gel. Kokla.
Bir dakika. Bir dakika.
Kokla.
Gelinin odası, gelin hanım burada mı?
Evet, buyurun.
Merhabalar. Merhabalar. Gelin misiniz?
Hayır.
Değilsiniz. Siz?
Hayır.
Yaş küçük, evet. Merhabalar. Oturabilir miyim aranıza?
Tabii ki, buyurun.
Sarı kedi gibi. Merhaba anneciğim.
Merhaba. Sen zaten televizyondan çoktan beri görüyorum, tanıyorum.
İsminiz nedir anneciğim?
<laughs> Nazmiye.
Nazmiye, ne güzel isminiz var sizin de.
Ya ismi güzel, kendi güzel değilse de.
Siz güzel değil misiniz?
Ben güzel değil, ihtiyar güzel olur mu? İhtiyar işte.
İsminiz efendim?
Ayten.
Ayten hanımefendi.
Evet.
Bu nişan değil mi sizin?
Yani.
Beyefendi neredeler? Eşiniz?
Dubai'de.
Nişan oluyor, damat yok.
Yok.
Olmaz mı?
Yani olmaması da gerekiyor zaten.
Çerkez düğünlerinin nişanlarında damat olmaz.
Ha, o, evet, o olmuyor. Evet.
Düğünde olur mu damat?
Düğünde de olmuyor.
Ya Çerkez damadı düğün oluyor, dernek oluyor. Hiç niye olmuyor damat?
Ben bilmiyorum, ben eski ihtiyarım. Ben şimdiki gençlerinkini ben kafam bilmiyor.
Peki siz evlenirken beyiniz yanınızda mıydı?
Bilmiyorum.
Damat yanınızda oldu mu?
Yanınızda değil diyorlar, şimdi gibi değil, çok saklıyorlar idi. Öyle ortalıkta yok idi.
Damadı saklıyorlar.
He.
Nasıl yani? Nereye?
Başka eve gider, başka komşuya oturur.
Siz ama evlenmeden önce gördünüz değil mi beyinizi?
Gördüm.
Beğendiniz mi?
Beğendim de geldim.
En çok kim beğendi? O mu sizi beğendi, siz mi onu beğendiniz?
Kendi beni beğendi de aldı, yoksa ben hiç de beğenmedim diye.
Siz pek beğenmiyordunuz yani. Öyle mi Nazmiye Hanım? O size aşık olmuş. Nasıl, gönlünüzü nasıl çeldi?
Bir defa görücü aşık oldu, illa alacağım deyince ben de ne diyeyim, varayım diye öyle geldi.
Nenize vurulmuş?
Şimdi bana müsaade. <laughs>
2 saniye oturun. Uzun aramalar neticesinde Nazmiye Hanım'a görür görmez aşık olan Yeşer Bey'i bulduk. Biraz sonra bu kapı açılacak ve acaba Yeşer Bey bu kapıdan içeri girecek mi? Asistan hostesimiz ki hostes bulamadığımız için abimizden rica ettik. Pek hostes kılığı yok kendisinde. Saçları başları dökmüş ama porselen dişleri idare ediyor. Yaşar dayı mı? Hoş geldin. Nasılsın Yaşar dayı?
Allah'a şükür.
Sen görür görmez Nazmiye Hanım'a aşık olmuşsun öyle mi?
Tesadüfen.
Ama görür görmez sevmişsin sen.
Öyle oldu, öyle oldu.
Görür görmez beğendin mi?
Görür görmez beğendim tabii.
Güzelliğine mi vuruldun yoksa hanımlığına mı vuruldun? Nesi etkiledi seni?
Kendi eski evlenme çağım geldiğinden yani gözlerim Bütün kadınlar güzel görüyordu yani.
Gözüm dönmüştü, nevrim dönmüştü diyor Yaşar dayı. Evlilik artık canıma tak etti bekarlık. Evlilik çağım gelmiş. Ben artık her gördüğümü güzel görüyordum. O dönem o dakika aşık oldum dedi. Ama benden duymuş olmayın. Nazmiye Hanım dedi ki o beni beğendi ama ben onu ilk başta beğenmedim dedi.
Ben ilkin beğenmedim sonra çok memnun kaldım yani.
Beğenmediğine memnun kaldım.
İşi yok. Aldığıma memnun oldum yani.
Affedersin, neyini beğenmemiş? Boy desem boy, post desem poy.
Ya ben boyluyum. O biraz kısa. Şöyle çarşıda yürüdün mü teh demedim ben.
Ha, onu mu beğenmemiş? Biraz iri gelmiş. <laughs> Yaşar amca biraz Nazmiye Hanım'a iri gelmiş. Kız Allah her anne babaya nasip etsin evlatlarının mürüvvetini görmeyi, böyle hayırlı işleri.
Yani sağ olun, Allah razı olsun. <clears throat>
Kızınıza düşkün müsünüzdür?
En sevdiğim evladımdır.
Niye?
Bilmiyorum içimden öyle.
Daha mı yakın size?
<laughs> Bana daha yakın.
Daha yakın. Ben aranızda oturmuş olmayayım. Siz gelin babanızın yanına lütfen.
Bunu çok seviyorum. Kendi de biliyor yani. <laughs>
Peki evlatlara laubalilik yok. Biraz ağır taklit.
Aşırı yok yani, aşırı yok.
Yok, tamam. Hanıma söylüyor musunuz sevdiğinizi?
O hanımı çok söylüyorum onu.
Ne diyorsunuz?
Çok söylüyorum. İyi ki seni almışım diyorum yani.
Seni seviyorum diyor musunuz eşinize?
Günde kaç sefer söylüyorum sen söyle.
5-6 sefer söyler günde seni seviyorum diye öyle oldu ya.
5-6 kez söylüyor.
Söylüyor ya.
Maşallah.
Her girer çıkar seni seviyor Nazmiye, seni seviyor. Sevmezse zaten almaz idi.
Siz de söylüyor musunuz? Siz de ben de sizi seviyorum diyor musunuz?
He diyorum ya ben de. Bu yaşlı mı ben mi yaşlı?
İkiniz de gençsiniz bence.
İkiniz de yaşlı ama bu ne diyor bu?
İkiniz de gençsiniz.
Sen ihtiyarsın, sen ölüp bir daha avrat alacağım diyor bunu. Öyle layık mı buna? Almaya bir avrat daha.
Günde 6 kere sevdiğini söylediğin hanıma denir mi bu laftayım be?
Ya ölürsen alırız diyor. Yani şimdi öldükten sonra kim olsa alır ama öl demiyorum ki.
Ha öl demiyorsun da.
Öl demiyorum, ölürsen evlen, ölürsen güle güle diyorum.
Senin yaş kaç Yaşar Bey?
Benim 70 yaşındayım.
70 yaşında gözünü toprak doyursun. Daha ne evleneceksin?
<laughs> Ya şimdi
Demek ki Yaşar dayının, otur Yaşar dayı, boyu uzun da o kadir kurtarmıyor.
Yaşar dayının ömrü hayatında iki aşama var. Bir 24 yaşında bir gözü dönmüş, nevri dönmüş. Ben demiş evlilik çağım geldi demiş. İki de 69-70'lerde yine gözler dönmeye başlamış Yaşar amca da ki.
Öyle.
Öl demiyorsun da ölse gitti bizim kadın. Komşular yetişin diyeceksin herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.